Manchester United'da kaleci değişikliği beklentileri karşılamadı. Performansı sıkça eleştirilen Andre Onana yerine Newcastle United maçında kaleyi Altay Bayındır devraldı ancak Altay da isteneni veremedi. A T M'lerde para çekme limiti artırıldı, gündemse yine yoğun. Konya'da hastalara yönelik uygunsuz yazışmalar yaptığı iddia edilen iki doktor gözaltına alındı. Sağlık Bakanlığı da olayla ilgili inceleme başlattı. İmamoğlu'nun duruşması T R T'de yayınlansın mı sorusuna katılımcıların yüzde altmışı evet yanıtını verdi. Nisan ayında gelen kar sürprizi tarımı vurdu. Uzmanlar zirai don nedeniyle meyve ve sebze fiyatlarında yüzde elliye varan artışlar yaşanabileceğini, ithalatın gerekebileceğini söylüyor. Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı, rapçi Ezhel'in yaptığı bağışı kabul etmediklerini duyurdu ve bağışı iade etti. Sivasspor Fenerbahçe maçında Sivassporlu futbolcuların taşıdığı doğal olan normal doğum yazılı pankart kadın örgütlerinin ve kadın siyasetçilerin tepkisini çekti. Birçok kadın umarız tez zamanda normal doğum yaparsınız sevgili futbolcular sözleriyle tepkisini dile getirdi. Trump'ın uyguladığı gümrük vergilerine rağmen Çin'in ihracatı bir önceki yıla göre yüzde on iki nokta dört arttı, ithalat ise azalma gösterdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, A B D Başkanı Trump'a çağrıda bulunarak barış planına karar vermeden önce Ukrayna'yı ziyaret etmesini istedi. Jüpiter'den bakınca dünya dönüyor, gündem akıyor. Ben Emircan Avşar. Bir sonraki gündeme dek hoşça kalın.